Ben 1922 doğumluyum. İlkokulumu Bursa'da ilk özel okul vardı bir tek. Rehberi Tahsil Okulu'nda okudum ve oradan herkes gibi ilkokuldan pekiyle mezun olur. Ben de öyle bu. Ama ondan sonra Bursa Erkek Lisesi'ne gittim. Babam da Bursa'da emniyet müdürüydü. O karnelerden dolayı ben hemen hemen dayak yemediğim gün olmadı. Ve o aile ümidi kesti halde dahi <clears throat> hala ısrarla beni okuttular. Ancak ben Bursa Lisesi'nden son sınıftan ayrılırken bana hocaların hepsi toplanmıştı. Demişlerdi ki müdür bey, affedersiniz, köpekler adam olacak ama bu çocuk adam olmayacak. Çok çekeceksiniz. Ben bilirim demişti babam. Evet. Ve bana o gün çıktık bir faytonla eve dönüyoruz. Bak oğlum dedi, ben sana bir şey söyleyeyim. Bundan sonra ne yaparsan yap. İstersen mekteplerden atıl. Bir tek fiskeyle dahi vurmayacağım. Evet. O dayağa alışmışım. Yemediğim gün kaşınırdım. Ama o akşam düşündüğümde ben şimdi ne yapacağım? Ve babam beni aldı Bursa Ziraat Okulu'na götürdü. Ve Bursa Ziraat Okulu'nda ben son sınıftan 9. sınıfa girdim. Yani iki sınıf kaybımla tekrar gerisin geriye geldim. Meslek okulu orası. Artık sınıfta kala kala bir insanda serkeşleşme oluyor. Efendim, <clears throat> ben sizden dedim çalıştığım zaman not almasını bilirim. Vermezseniz, vermezseniz dedim, böyle kalktım ayağa. Hiç sesini çıkarmadan gitti, baktım okulun müdürü geldi. Sen burada da rahat durmayacaksın galiba dedi. Efendim bana böyle böyle söyle dedim. Sen burada da rahat rahat durmayacaksın dedi. Bu çocuğu Bursa'da kaldığı sürece not almayacak. Halkalı Ali Ziraat, eski yüksek ziraat yoktu. Oraya beni gönderdiler. Sebep de Bursa'nın tebdil havası yaramıyor. Ben Bursalıyım, Bursa'nın havası bana yaramıyor, İstanbul yarayacak bana. Oraya gittim. Ondan sonra da hep orada birincilikle mezun oldum. Yedek subaya gittim. Yedek subay okulunda binlerce insan var. Her okulun birincileri de var. Ben oradan birincilikle mezun oldum. Terhis olup Bursa'ya geldim. İpek Böcekçilik Enstitüsü'ne girdim. İpek Böcekçilik Teşkilatı'na çalıştım. Onun için Bursa'da İpekçilikten biraz fazlaca anlayanlardanım. Baktım herkes aynı kumaş dokuyor. Böyle astarlık. Ben daima bir yaratıcı, atılgan bir insanım. Kimsenin yapamadığı kumaşları yapmaya başladım. Benim piyasada ilk işim nedir? Taftacı Adnan.
Ondan sonra mesela haraşa oldu. Ben haraşayı 61 senesinde yaptım. O kumaş örmeden, rafyadan yapılan. Rafyayı Türkiye'de tanıyan yok ki. Onu gümrükte kalmış ipliklerden gittim, topladım, aldım. Başladım onlardan yaptım. Ayakkabılıkta, çantacılıkta ilk olarak kumaş üreten Türkiye'de benim. İşte fuarlara girdim. Fuarlarda kimse çantalık, ayakkabılık rafya görmemiş. Türkiye'de de Goya mağazası, Karaca çantaları gibi şeyler kapış kapışa gidiyorlar. Allah'a bin şükür çok güzel kumaşlar çalıştım. Tanıtma Bakanlığı'nın bana bir yazısı vardı. Diyor ki Türkiye'de en çok devlet nişanları alan bir firma sahibisiniz. TÜYAP'ın şeref başkanıyım ben, TÜYAP'ın. Daha kurulduğu günden beri. Ben Avrupa fuarlarına gittim. Aşağı yukarı 40 sene hiçbir Türkiye rastlamadım. Ben de muhtelif zamanlarda şey yapılmış ödüllerin vitrinleri var. Bir kısımlarında fabrikamdan çaldılar vitrinlerle. Üstteki Alman Başbakanı'nın Willy Brandt'ın verdiği. Çinler geldiler buraya. Ve Çinlerin de Bursa'daki Fahri Konsolosu geldi. Bir bey geldi. Tercümanıyla konuştu, ben bilmiyorum. Biz dedi Türkiye'de sizden korkuyoruz dedi. Evet, Türkiye'de 10 liraya satılan bir kumaşı ben onlara 25 liraya satıyorum. Bir kumaşta su geçirmez, ses geçirmez, ısı geçirmez, alev almaz. Şimdi böyle bir çadır yaparsanız 5 kişilik bir çadır 17,5 kilo. Evet, çok enteresan. Halen bunu yapan yok. Mesela geçen sene Türkiye'de ilk olarak bunu Kızılay istedi. Ama bu çadırı ihalesini alan adam alıyor, su geçirmez, ses geçirmez, ısı geçirmesini, kimyatını veriyor, kayboluyor ondan evvelki afreler. Biz o yapılmayan son işlemi bitirdik. Ve onlara 235 bin metre kumaşı verdik. Evet. Şimdi siz bana enteresan bir şey sordunuz. Bu kadar teknik şeyleri nasıl yapıyorsunuz? İnsanlar para kazandıkları zaman unutmayın, kafanız bir başka türlü çalışıyor. Mesela bir uçak havaya kalkıp gidemiyordu. Uçak fren paraşütü yoktu. Mesela atladı adam, yırtıldı. İşte mesela bana hava kuvvetlerinde evvelsi gün yapılan törenin içinde Yunan uçağı ile Türk uçağı çarpıştı. Yunan uçağı çakıldı denize. Bizim pilot kurtuldu. Çünkü onun sırtındaki paraşüt bizim paraşütümüzdü. Amerika'dan bir paraşüt getireceğiniz parayla Türkiye'den 12 tane paraşüt satın alıyorsunuz. Size üstün hizmet nişanları.
BUSİAD kurulduktan aşağı yukarı 2,5 ay sonra ondan sonra şey yaptım, girdim ama zaten sizin gibi insanlara BUSİAD'ın da ihtiyacı oluyor. O kadar sosyal ve hayırlı bir dernek ki o kadar. Birisinin gözü görmüyor. Onu göz hastanesindeki masraflarını deruhte ediyorsunuz. Falan okula şunlar yapılacak, falan yere perdeler yapılacak, falan hastaneye şunlar yapılacak, falan yere ilaçlar alınacak. İlle o paraların hepsinden Bursa'daki sosyal kuruluşların hepsine yardımlarda bulunulur. İşte bakın BUSİAD'la yapılan en büyük hizmetlerden bir tanesi, üniversitenin kuruluşunda bir hastanenin birçok ihtiyaçları vardı. Gümrüklere gelmiş bazı mal şeyleri, eşyaları şey yapamıyordu. Bekleme süreleri de bitiyordu. Bana İbrahim Zalan telefon ediyor. Veyahut da fizik bölümündeki Adnan Bey, şu kadar milyon lira ihtiyacımız var. Hemen gidip o parayı arkamızda topluyorduk. Bir kitap çıkardık, 550 sayfa. Her giden gelen insan boynumuza sarılıyor. Hocam siz fuarlara gidiyorsunuz ya, biz de fuara gittik, bambaşka olduk. Evet, herkes kendi ihtisasını prospektüslerle döndüler. Öyle bir kitap yapıldı ki bazıları o kitapları Kükürtlü'de bir yemek verdik onlara, iş adamlarına. Hepsi de geldi. Bursa'nın, yani ben bu akşam gelemem, makinistimi gönderem demedi. Şerefle aldılar. Ve birçokları da diyorlar ki Adnan Bey, sizlerin bu BUSİAD'la beraber yaptırdığınız kitapla öyle dehalar, öyle fikirler aldık ki işte sizin yaptığınız en büyük hizmet bu. Belki bu yapılanlar hakkında bugünkü yönetim kurulunun bile haberi yoktur. Hatırlanmak kadar güzel bir şey yok. O insanların vefa hissini düşünüyorum. Bir insanda vefa olması lazım. Ben ne istiyorum? Bir, BUSİAD'da hizmet etmiş birçok insanlar var. Bazıları vefat etmiş. Siz bir gün kalkıp da Bursa'da herhangi bir camide 300-500 milyon lira harcayın. Bugüne kadar BUSİAD'a hizmet etmiş, vefat etmiş insanlar için şu Ramazan münasebetiyle bir mevlüt okuyacağız deyiniz. Şimdi bakın İstanbul'da Darüşşafaka okutuyor. Türkiye'nin en güzel sesleri geliyorlar, okutuyorlar. Bu başka zaman okusanız hiç kıymeti yok. Ama bunu bir Ramazan'da okusanız ya diyecekler, bizi böyle bir günde büyüklerimizi hatırladılar. Sizi daha çok severler. Cenab-ı Hak bana bu sağlığı vermişse servetlerin en büyüğünü vermiş. Parayı ne yapacaksınız? Hatırlanmak kadar güzel bir şey yok.